Bu Can nasıl biri?
Anneciğim işte avukat, başarılı, çok beyefendi biri. Bizim Fatma'nın da kuzeni.
Buradan da Fatma çıktı yani. Maşallah bu Fatma'nın eli kolu ne kadar uzunmuş.
Anne sen bayağı Fatma'yı düşman belledin. Yani farkında değilsin galiba değil mi ne kadar ayıp ettiğinin hala?
Sen sadece beni eleştir. Ben anneyim, anne.
Evet, kızının anne olduğunu unutan bir annesin aynı zamanda. Sen ister kabul et, ister etme Fatma'ya çok ayıp ettin anne. Ayrıca sen beni tanımıyor musun? Ben birisinin lafıyla böyle bir şey yapacak bir kadın mıyım?
Beşer şaşar Kıvılcım. Ben de artık neyi bilip bilmediğimi şaşırdım.
Ah, anne. Ah, Ömer?
Kıvılcım böyle habersiz geldim ama müsait miydiniz?
Evet, müsaitiz. Gel.
Kötü bir niyetim yok.
Hadi gel.
Kıvılcım kim geldi?
Ömer.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Demek sürprizleri seviyorsunuz Ömer Bey.
Evet ama maalesef herkes sürpriz sevmiyor.
Sürprizin mahiyetine de bağlı.
Doğru. Haklısınız. Kimileri için çok büyük anlam ifade eden sürprizler, kimileri için pek de anlamlı olmayabiliyor. Sen iyi misin?
İyiyim.
Bir an önce ben konuya girsem iyi olacak galiba. Dün gece yaşadıklarımız malum ortada. Aslına bakarsanız biz bu durumu çok daha uygun bir dille, doğru bir zamanda sizlere açıklamayı çok isterdik. Ama olmadı, olamadı. Dolayısıyla sizin Kıvılcım'a da bana da olan kızgınlığınızı görebiliyorum.
Çok normal değil mi Ömer Bey?
Haklı olduğunuz yerler var. Ama biz bilerek kimseyi kızdırmak için böyle bir şey yapmadık. Sonuçta ikimiz de başında Kavak Yelleri esen yaşlarda değiliz. Yetişkin insanlarız. Sönmez Hanım biraz belki ani olacak ama niyetimin ciddi olduğunu size söylemek için buradayım. Eğer sizin de izniniz olursa ben Kıvılcım'la evlenmek istiyorum.
Madem konuyu böyle bir bağlama getirdiniz, ben de aynı bağlamda cevap vereyim size. Takdir edersiniz ki kız istemeye aile büyükleriyle gelinir. Ben sizin yanınızda kimseyi göremiyorum. Demek onların da onaylamadığı bir durum söz konusu. Ben de onaylamıyorum Ömer Bey. Kusura bakmayın.
Neyse ki biz aile onayını bekleyen ya da geleneklere boyun eğen insanlar değiliz.
Peki. Ben müsaadenizi isteyeyim.
İyi akşamlar.
Size de. İyi akşamlar. Kıvılcım bu emrivaki için kusura bakma.
Sen harika bir adamsın biliyorsun değil mi?
Öyle miyim gerçekten?
Evet öylesin gerçekten.
Hı? Sen öyle dediğine göre inanacağım o zaman. <laughs>
İnan.
Annen seni bana vermedi ama seni kaçıracağım, bilgin olsun.
<laughs> Yok artık daha neler.
Görürsün.
<laughs>
De buraya kadar geldik. Yanaktan öpersin herhalde. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.